Sanki ya. Orada duracaktık normalde de polisi görünce.
Arkadaşlar şimdi bugün Sarılar Ali Bey lojmanından bir kalkış yapacağız.
Lastiklerim yere tutunamıyor lan. Tamam.
Nereye kadar dersiniz? Nereye? Buradan yine Manavgat Sarılar'daki 23 Nisan Parkı'na gideceğiz. O parkın farkı yani büyük olması kısaca.
Oğlum geçiyordum ya ama önüme araba çıktı, gaz kesmek zorunda kaldım. Bir de arada kilo farkı da var yani ben kiloyu tek attım az önce.
Şimdi oraya kadar gideceğiz. Birkaç yer gezeceğiz.
Yenmiş gibi görünebilirim ama o da yendi.
Böyle videoları çekme sebebim aslında yani hem güvenlik için, yani güvenliğimizi illaki korumalıyız.
Ben basacağım tamam.
Hem de yani YouTube içerik çekmek için tabii ki mikrofonum ya da başka güzel bir kameram yok ya da güzel bir tutturacağım bir kaskım yok.
Önemli araç. Ben bunda da çok kötüyüm tek attım ya.
Ama yine de yani ben video çekmeye çalışıyorum.
Benim motor yeni kasadan daha iyi gidiyor ama pilotaj da aldı yani.
Nasıl yaptığımda bir sonraki shorts videomda görürsünüz zaten, eğer isteğiniz olursa yorumlara yazarsanız.
Ben kötüyü tek attım, diğerini geçiyor gibiydim. Ne oldu?
Bu video güzel bir görüntüleme alırsa bunun bir ikincisi olur.
Bilmiyorum. Telefonu çaldı herhalde. Manzara da güzel ama.
Hani başka çarşıya inebilirim, yani yaklaşık 20 dakikalık bir yol.
İyi ki çalmış. Şuraya gireyim söyleyeyim. Korkutayım şunları. Şanzımanı dağıtmış. Şanzımanı dağıtmış.
O da güzel bir video olabilir yani.
Az önce. Ha şaka yaptım, gel gel gel.
Şimdi burada bekliyoruz. Bakalım.
Oğlum manzara felaket ya.
Sağımıza baktık, solumuza baktık. Şimdi soldan biri geliyor galiba. Evet, geçti, sıra bizde.
Manzarayı kaç göstereceğim şu an, harika görünüyor.
Verin bana yolumu. Teşekkürler. Şimdi bu yokuş çıkacağız.
Oğlum sinyali yanlış yere veriyorsun lan.
Şöyle bir şey var. Şimdi videoyu durdurabilirim.
Oraya sinyalini açık unutmuş galiba. Evet, Uğraşan de güzel mekanmış.
Elimle kapatıyorum. Çünkü inşaatçı abiler hani rahatsız olabilir bu durumdan.
Oğlum ne oluyor lan? Biri acil kurtarma atmış.
Onlar rahatsız olmasın diye. Evet, geçtim.
Ha, nerede var?
Şimdi yokuş çıkacağım.
Aa doğru lan. Dostum nasıl geçtin ama?
Bu arada kameram çok iyi değil ama bilmiyorum.
Sen geçtin ya. Yaptık yaptık.
Şimdi
Yolda oluyor. Dönerken yaparız oluyor.
arkada video açık var.
Aynen.
Onun sesi geliyor olabilir, özür dilerim.
Geçtin sen, iki tanesi de geçtin.
Ses kaydıcıdan yapıyorum şu anda.
Valla. Pilotajla geçtin ama. Benim motor daha hızlı sanki. Ama sen pilotajla
Şimdi yokuş çıkalım. Bu arada 2 dakika oldu videomuzu çekeli. İleride. Evet. Yokuş beni biraz yoruyor ya. Ama ilerlemeye çalışıyoruz hani. Yavaş yavaş yiyorum. Buraları hızlandırıyorum. Biraz hızlandıralım diye.
Ve buradan tekrardan başlattık. Biraz hızlandı bir önceki yerler. Yani hızlandırdım. Şimdi ileride bir yokuş var. Ben bu yokuşu inebilir miyim? Frenlerim yok aslında yani. Frenlerim olsa daha iyi olabilir. Aslında fren seti alacağım. Bu arada alacağım şeyi göstermemi ister misiniz bilmiyorum. Da göstereyim bir saniye. Evet, alacağım fren seti bu. Bence güzel bir set yani. Onun yanında tabii lastikler de alacağım. Hatta o lastikleri de göstermemi ister misiniz? Bence istersiniz. Evet, alacağım lastik de bu arkadaşlar. Şimdi yani böyle bu yaz sonuna kadar, yaz ayındayız şu anda yani YouTube. Bu yaz sonuna kadar bisikletimi güzelleştireceğim, iyileştireceğim. Hani baktım çok güzel oldu. Hani lastikler geldi, fren, vites seti alacağım. Vites setinin daha ne aldığını bilmiyorum ama büyük ihtimalle zaten vites seti hani önemli bir şey değil. Kelebek set alırım. Bu arada bilerek yoldan gitmiyorum. Şu an yol şu sol tarafta gördüğünüz göbekle ayrılıyor. Yola gidersem ölme ihtimalim var. Yani şaka şaka yani öyle değil de. Bu yolda biraz yani kötü, lastiklerimiz üstüne bir de kabak olduğu için işte o yüzden lastik alıyorum zaten. Şimdi buralara geçiyoruz. Burayı biraz fazla sallanıyoruz, özür dilerim. Çünkü kamera çok da iyi bir yerde değil. Tek yani yola aslında salak gibi burada niye geziyorum anlamadım. Yola geçeceğim, bir ileride bir geçiş var. Da gelmek üzereyiz. Aslında yani YouTube güzel yer ya. İnşallah videolarım tutar. Eğer zaten videonun bu yerine kadar izlediysen bu arada videoma like atıp kanalıma abone olursan sana çok teşekkür ederim. Eğer böyle olursa videolarım daha da kaliteleşirse hem kask, kamera gibi şeyleri de alırım. Şu an frenlerim yok. Yokuş aşağı gidiyorum. Allah'a emanet gidiyoruz. Ön frenim zaten yok, baksanıza. Ön frenim hiç yok. Arkada tutmuyor zaten. Arkama bakıyorum arada bir. Çünkü hani yol arka taraftan şu an gittiğim yol. Arka taraftan gelenin arkama bak, sol taraftan gidebilirim aslında ama arkamdan gelen adamı görmek için yani en azından. Şu kameramızı bir düzeltelim. Heh, oldu galiba. Bir de bakayım. Heh, olmuş. Şimdi şöyle yavaş yavaş gidiyorum böyle tek elle. Güzel güzel. Dura dura. Bu arada 23 Nisan Parkı'na geldik. Yol çok kısaydı. Birkaç aslında tanıdığım var. Hani isim olarak tanıdığım. Gürkan abi var. Hardcoop üstüne Manavgat FR.
Manavgat Frider'ı, yani Gürkan abi. Onun kanallarını tabii ki Instagram üzerinden. Benim de bir Instagram üstüne bir TikTok hesabım var. Tabii TikTok hesabımda hiç video ya da başka şey yok. O benim arkadaşım Fevzi diye bir arkadaşım var. O da benimle birlikte. Fevzi ve benim o hesap. TMFR07 diye TM_FR07 siyah bir ekranı var şu anlık. Gidip abone olursanız ona da like atarsanız, yani en azından şey olarak yükseltirseniz gerçekten iyi olur. İşte bir YouTube hesabım var. Bir de benim Sarılar FR diye bir hesabım var. Fenerbahçe'nin işte kapısının olduğu, Fenerbahçe Fenerium'un, İstanbul'daki Fenerium'un kapısının olduğu kısımdaki bir fotoğraf var profil fotoğrafında. Sarılar.fr. O hesabımın da yaklaşık zaten 70-82 bin öyle bir takipçisi var. O hesabıma da hani gidip takip isteği atabilirsiniz. Hani oradan eğer bana yazıp YouTube'dan geldim diye yazarsanız da hani belki bir şeyler yapabiliriz. Hani oyun oynadığınız oyunlara para yatırabilirim belki. Öyle. Burada parka geldik. Şu an çıktığımız yokuşta şöyle bir şey var. Bu ismini saydığım Helin FR, Diyar FR, işte Gürkan abi burada manuel çekiyorlar. Gerçekten deli bir iş. Tabii onlar çok iyi yapıyor. O da ayrı bir şey. Bir gün onlarla beraber buraya gelmek istiyorum. Aslında Helin ablanın videosundan zaten buraya esinlendim. Yavaş yavaş aşağı inmeye çalışıyorum ama frensiz inebilir miyim? Bir bakayım. İnerim ya. Ayağımı şöyle sürttürürsem sürttüre sürttüre ineriz. Evet, iniyoruz zaten. Biraz yavaş iniyorum. Kusuruma bakmayın yani. Ama yapacak bir şey yok. Böyle yani olması lazım. İniyorum. Ben geri dönüşte videoyu tekrar başlatacağım. Şimdilik kapatıyorum. Selam arkadaşlar, tekrar ben. Şimdi biraz da hızlı gitmeye çalışacağım. Çünkü hani biraz artık hızlanmamız lazım. Su içtim BİM'den. Burada o kadar hızlı gitmiyorum aslında. 2x'e aldım. Yani 2x değil de. Videoyu biraz hızlandırdım bilerek ki sesim hala duruyor zaten. Yani bilerek, çünkü yol, yani size sıkılmayın artık. İşte böyle geziyorum. Yaz sonuna kadar hani bu YouTube hesabım 100 takipçiyi geçerse bir çekiliş yapıp orada bir ayna kol, bir göbek, bir de pedal alırım. Ama 100 takipçi olursa ki ben olur diye düşünüyorum. Güveniyorum sizlere eğer bu videoyu gerçekten izliyorsanız. Ya güveniyorum yani size. Öyle diyeyim. Bir demin burada indim bu arada. Demin aşağıdaki BİM'e gittim. Su aldım. Çünkü çok susadım. Şu çantamda gördüğünüz gibi. Şimdi hızlı hızlı buraları geçiyorum. Biraz daha buraları hızlandırayım. Hani ben yine bizim evin o taraflara doğru gittiğimde tekrardan kaydı başlatırım. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar ben o yokuş ya yukarıya çıktım. Bizim evin orada bir geldiğim çıktığım yokuş var. O yokuşu indim. Şimdi kaydı başlattım tekrardan siz sıkılmayın diye.
Burası bizim park. Biraz bu taraflarda gezmek istedim. Hani video biraz uzun oluyor ama yapacak bir şey yok. Hani biraz buralarda gezmek istedim. Biraz da hızlandırmak zorunda kaldım. Öyle de bir şey var. Öyle. <clears throat> Şuradan bir dönelim. Hemen bir saniye. Parkımızı göstereyim. Bir dakika. Abi dur. Abi dur. Yandan motor geliyor. Abi bir dakika dur. Heh, geçti. Şu sudan ben bir yudum için gerçekten çok susadım arkadaşlar. Bu arada çöplerinizi sakın yere atmayın. Ben de atmayacağım zaten. Şimdi seyredin yani. <clears throat> Burası Ali Bey Lojmanı Parkı. 23 Nisan Parkı yukarıdaydı. Şimdi bu parkta bizim parkımız aslında oradan daha güzel ama burada çok oluyor aslında. Bilerek erken saatlerde geldim. Çünkü saat 5-6'dan sonra buralar çok fazla dolmaya başlıyor. Hani dolarsa da iyi bir şey aslında yani. Buradaki arkadaşlarımla video çekmek ama hem oradakiler hani bana inanmadığı için dalga geçme ihtimalleri var. Hem de orada çok fazla çocuk ve ailesinden izinsiz, yani ailesinin izni olmayacak çocuk olduğu için hani onlar da videoda gözükmesin diye çok fazla kişi gözükmedi videoda, bilerek gözüken yerleri de biraz kırptım. Öyle yani, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Dediğim gibi zamanı gelince çekilişimizi de yapacağız. Öyle yani. Ben şimdi evime gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.